Montesquieu'nun demokratik devlet düzeni için önerdiği model aşağıdakilerden hangisiyle alınır? Montesquieu'ya göre hiçbir güç sınırsız olmamalıdır ve insan hak ve özgürlükleri bu sınırı belirlemelidir. Devlette yasa yapan ve bu yasalara uymasını denetleyen yasama, yasaları uygulayan yürütme ve yasaya uymalarını cezalandıran yargı gücü vardır. Bu güçlerin tek bir kişinin elinde toplanmış olması devletin geleceği açısından sakıncalıdır. Çünkü tüm gücü elinde bulunduran iktidar mutlak bir iktidar olacak ve kişisel hak ve özgürlükleri korumaktan uzak bir yönetim sergileyecektir. Yani yasamayı, yürütmeyi ve yargıyı tek bir elde toplarsak monarşik, totaliter bir yaklaşım olur. Totaliter bir devlet olur. O halde yapılması gereken nedir? Bunların her birinin ayrı ayrı olduğu bir devlet yapısı olması lazım. Buna ne diyor Montesquieu? Kuvvetler ayrılığı diyor. O yüzden cevap Edirne'dir. Montesquieu'nun devlet görüşüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Montesquieu'ya göre farklı iklime, yer şekillerine, kültüre, ekonomik faaliyetlere sahip olan toplumların aynı yönetim biçimiyle yönetilmesi uygun değildir. Ona göre 3 yönetim tipi olmalıdır. Bunlar cumhuriyet, monarşi ve despotluk olmalıdır. Her toplum sahip olduğu yapıya uygun erdeme ve bu erdemin karşılığı olan yönetim biçimine göre yönetilmelidir. Yani tüm toplumlar aynı modelle yönetilmemelidir. Aynı yönetim biçimiyle yönetilmemelidir. Neyle yönetilmeli? Bazıları cumhuriyetle, bazıları monarşi, bazıları despotlukla yönetilmelidir. Şimdi neyi söyleyebiliriz? Onu bulmaya çalışalım. Adana toplumu çeşitli sınıflara ayırmış mı? Hayır. Toplumların kendi içerisinde sınıflandırması deseydi olabilirdi. Peki devam edelim. Sınıflandırılmış bir yönetim tanımlaması yapmış mı? Evet, sınıflandırılmış bir yönetim tanımlaması yapıyor. Bakın buradan çıkarıyoruz. Cumhuriyet, monarşi ve despotluk diye bir sınıflandırma yapmış. Devam edelim. Cevabımız bu olabilir. Toplumu kimin yönetmesi gerektiğini söyledi mi? Hayır hocam. Peki devlet hizmetlerinin hiyerarşik bir yapıda olması gerektiğinden bahsettik mi? Yani şöyle bir yapılanmadan bahsettik mi? Hayır, bahsetmedik. Peki cumhuriyeti tüm toplumlar için ideal bir yönetim biçimi olarak gördü mü? Görmedi. O yüzden cevap Bursa'dır. Rousseau'nun bu görüşlerinden aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz? İnsanların uygar yaşama geçmelerinin ardından doğal durumdaki özgürlüklerini kaybettiklerini söyleyen Rousseau, bu özgürlüğün demokratik bir toplumda yasalarla çerçevelenmiş bir özgürlük olarak yeniden tanımlanabileceğini düşünür. Toplumun genel istenci sınırlayıcı olacak, genel istencin belirlediği temsilcilerin koyduğu yasalara uyulması ile özgürlüğe ulaşılacaktır.
Rousseau bize ne diyor? Hocam diyor ki biz doğal durumdayken özgürdük. Ama yerleşik hayata geçtikten sonra ve toplumun nüfusu çoğaldığından dolayı birlikte yaşama sorunumuzdan dolayı özgürlükleri eskisi gibi kullanamayız. Yani eskisi gibi tamamen özgür değiliz. Peki bu özgürlüğü nasıl elde edebiliriz? Bir toplum sözleşmesiyle, bir anlaşmayla, bunu da sağlayacak olan şey nedir? Genel istençtir. İşte bu genel istenç, işte bu yasalar, bu hukuk bize neyi sağlayacaktır? Eski özgürlüğümüzde tamamen olmasa da kısmen ulaşabileceğimizi söyler. Şimdi şıklara bakalım ve çıkarılamaz olanı bulalım. Adana, bireyin doğal durumdaki hakları yasal haklara dönüştürülebilir mi? Dönüştürülebilir. Peki devlet sözleşme yoluyla oluşmuş bir yapay kurum mudur? Sonradan mı oluşmuştur? Evet hocam. Peki yasaya bağlı eşitlik yerini doğal eşitliğe bırakmalıdır diyor mu? Hayır, tam tersini söylüyor. Bu doğal eşitlik, doğal özgürlük halini yerini nereye bırakacak? Yasaya bağlı eşitliğe bırakacak. O yüzden cevap net olarak Ceyhan'dır. Kant'a göre bir eylemin ahlaki olması aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Kant'a göre bir eylemi ahlaki yapan eylemin arkasındaki ilkedir. Örneğin bir esnafın müşterisini kandırmaması tek başına ahlaki olarak değerlendirmeye yetmez. Kandırarak yaptığı bir satış duyulursa itibar kaybı yaşayacağını düşünerek davranması ile kimseyi kandırmamak gerekir diye davranması arasında büyük bir uçurum vardır. Bakın ilk başta eğer niyeti kötüyse ve niyeti sonuca göre değerlendiriyorsa o eylem ahlaki eylem değildir. Adam itibar kaybı yaşamamak için ahlaklı davranıyorsa o eylem ahlaki eylem değildir. Ama adam iyi niyette kesinlikle kimseyi kandırmamam gerekiyor diye düşünüyorsa o eylem ahlaki eylemdir diyelim ve şıklara bakalım. Bireysel çıkara hizmet ediyorsa o ahlaki eylem değildir. Toplumsal çıkardan bahsettik mi? Hayır. Hiçbir koşula bağlı olmayan bir niyetle yapılmasına bağlıysa bu ahlaki eylemdir. Bakın tekrar söylüyoruz. Bir eylem ahlaki bir eylem olacaksa onun niyetine bakılır. Hiçbir koşul, hiçbir şart taşımadan yapılıyorsa Kant'a göre ahlaki eylemdir. Cevap da Ceyhan'dır. Aşağıdakilerden hangisi Bentham'ın görüşüne uygun değildir? Bentham insan eylemlerinin amacının mutluluk olduğunu söyler. İnsan doğası hazza ulaşmak ve acıdan kaçmak isteğindedir. Bireyin mutluluğu için hazın peşinden gitmesi de doğaldır. Ancak bireyin göz ardı etmemesi gereken bir durum vardır. Mutluluğa yalnız kendi mutlu olarak ulaşamayacaktır. O halde yapılması gereken nedir hocam? Haz arayışını toplumsal yarar gözeterek sürdürmektir. Yani burada bireysel haz değil, toplumsal haz, toplumsal yarar önemlidir. Mutluluğu sağlayacak olansa toplumsal faydadır. Şimdi şıklarda bunu ve buna benzer olmayanı bulalım diyelim.
Diğerleri için de iyi olan bireyi mutlu edecek midir? Eder hocam. Birey toplumsal yararı gözetecek şekilde davranmalı mıdır? Evet hocam. İyi en fazla sayıdaki kişiye ulaşırsa onları mutlu eder mi? Eder hocam. Ahlaki eylemin temel ilkesi bireysel haz mıdır? Kesinlikle hayır. Toplumsal hazdır, toplumsal yarardır. O yüzden cevap net olarak Denizli'dir. Parçada örneği verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Toprakla buluşan bir elma çekirdeğini hayal edin. Çekirdek filizlenir, artık çekirdek değildir. Çekirdekliği yok etmiştir. Bu yokluk başka bir şeye dönüşmek içindir. Elma ağacına dönüşme yolculuğunun bir basamağıdır. Ağaç büyüyecek, yeşerecek, meyve verecektir. Her bir oluşum bir yok oluşla başlayan ve onu barındıran bir süreçtir. Hocam neden bahsediyor? Tabii ki diyalektikten bahsediyor. Diyalektik 3 temel aşamayı kendi içerisinde barındırır. Bunlar tez, antitez ve sentezdir hocam. Diyalektik aynı zamanda değişim demektir. Ve bu değişim tez, antitez ve sentez sürecini barındırır. Tez burada nedir hocam? Çekirdektir. Peki antitez nedir? Çekirdeğin yok oluşudur. Sentez nedir hocam? Elma ağacının kendisidir. Bu şekilde bir döngüyle diyalektik sürekli değişim halindedir. Bahsedilen şey de diyalektiktir. Yani cevap Bursa'dır. Parçadan yola çıkarak Marx ile ilgili ulaşılabilecek en genel yargı aşağıdakilerden hangisidir? Marx toplumsal değişimi ekonomiye indirgeyerek açıklar. Üretim biçimlerinden tutun üretim araçlarının ne olduğuna, bu üretim araçlarına kimin sahip olduğundan üretim ilişkilerine kadar pek çok ekonomik belirleyici etken vardır. Üretim araçlarına sahip olanlar ve olmayanlar toplumsal sınıfları meydana getirir. Bu sınıflar arasındaki mücadele toplumsal değişimin en önemli sebebidir. Ona göre altyapı üst yapıyı belirler. Yani ekonomi her şeyin temelidir. Her şeyi ekonomi belirler. Şimdi şıklara bakalım. Sınıflı toplum yapısının nedenlerini anlamaya çalışmıştır. Buradan çıkarılabilecek en genel yargı bu mudur? Değildir hocam. Peki toplumsal yaşantıları birden çok etkenle mi? Hayır, tek bir etkenle açıklamış. Sınıf mücadelesinin topluma zarar vereceğini savunmuş mudur? Tam tersine bunun işçi sınıfının egemenliğini sağlamak için önemli bir etken olacağını söylemiştir. Devam edelim. Farklı üretim biçimlerinin farklı toplumsal yapılara neden olacağını söylemiş midir? Söylememiştir. Toplumsal olayları maddi koşullar temelinde açıklamıştır. Bu maddi koşul nedir hocam? Ekonominin kendisidir. Cevap da Edirne'dir.
Parçada üzerinde durulan ana konu aşağıdakilerden hangisidir? 18. yüzyılda burjuva sınıfının gitgide büyümesi, bu sınıfın edebiyat ve felsefe olan merakı, yayın sayısındaki yükseliş göze çarpar. Geniş bir okur kitlesi bulan düşünürler felsefe dışındaki konulara da değinip siyaset, sanat, hukuk alanlarında çalışmalar ortaya koyarlar. Toplumun genelinin ilgisini çeken bu konularda verilen eserler dergi ve gazeteler aracılığıyla halka ulaşmış. Fransız ihtilalinin halk tarafından benimsenmesi de bu sayede olmuştur. Şimdi ana konu nedir onu bulmaya çalışalım. Felsefenin edebiyatla ilişkisinin sonuçlarını mı görüyoruz? Evet, görüyoruz. Nerede görüyoruz? Bakın, felsefenin edebiyatla ilişkisinin sonuçları Fransız ihtilalinin halk tarafından benimsenmesini sağlamış, birçok kitleye yayılmasını sağlamış, siyaset, sanat ve hukuk alanlarında çalışmalar yapılması sağlanmış, geniş bir okur kitlesine ulaşılmış da ulaşılmış. Yani birçok şey <laughs> sayabiliriz. Dolayısıyla cevap net olarak Adana'dır. Peki diğer şıklara bakalım. Burjuva sınıfının düşünce hayatını yönlendirmesi mi ana konumuz? Değil. Burjuva sınıfının ilgisinden ve bu sınıfın ilgisiyle birlikte büyüyen bir felsefe ve edebiyat çevresinden bahsediyoruz. Peki Fransız İhtilalinin sonuçlarından bahsettik mi? Hayır. Burjuva sınıfının edebiyat ve felsefe yönelmesiyle birlikte Fransız İhtilalinin halk tarafından benimsenmesinden bahsettik. Peki edebiyatın felsefeye yakın bir alan olmasından mı? Hayır. Halkın bilinçlendirmesine yönelik çalışmalardan bahsettik mi? Hayır. En genel ana konu Adana'da var. Cevabımız Adana'dır. Bu bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hegel'de, Marx'ta değişim konusunu tarihsel süreç içerisinde ele alarak diyalektik süreçle açıklamaya çalışır. Hegel varlığın idea olarak başlayıp madde olarak devam ettiğini söylerken Marx varlığı maddeyle başlatıp düşünceyle devam ettirir. Şimdi Hegel ile Marx'ın ortak noktasını yazalım. Nedir ortak noktası? Değişim, yani diyalektiktir. Peki her ikisi diyalektiği savunurken ortak noktaları buyken farkları nedir? Farkı şudur. Değişimin başlangıcını Hegel idea olarak görürken Marx madde olarak görür. Yani Marx'a göre değişimi başlatan şey maddedir. Hegel'e göre değişimi başlatan şey ideadır. O halde Hegel'in biz ne söyleyebiliriz? Bununki diyalektik idealizm iken Marx'ın ise diyalektik materyalizmdir diyelim ve şıklara bakalım. İki düşünür de varlığı maddeye indirger mi? Hayır. Marx'ın sadece kendisi indirger. Peki iki düşünürün varlık görüşü aynı mıdır? Hayır, farklıdır. Peki Hegel diyalektik idealizmi, Marx da diyalektik materyalizmi savunur mu? Savunur. Cevap net olarak Ceyhan'dır.